Merhaba, ben Aziz Sarıyer. Tasarımcılık, yaratıcılık ve teknolojinin bir araya geldiği, günümüzde her alanda önemli bir yere sahip olan bir meslektir. Bu alanda kullanıcıların ihtiyaçlarını anlayarak estetik ve işlevsel tasarımlar oluşturuyorum. Tasarım süreci, fikir üretme, planlama, görselleştirme ve uygulama aşamalarından oluşur. Türkiye'de tasarım alanı giderek gelişmekte, dünyada ise markaların kimliğini belirleyen temel unsurlardan biri haline gelmektedir. Yaptığım çalışmalarda görsel tasarımlar hazırlıyor, kullanıcı deneyimini ön planda tutan çözümler geliştiriyorum. Aynı zamanda dijital ve basılı tasarım projelerinde yer alıyor, tasarımların hedef kitleye uygun olmasına dikkat ediyorum. Çalışmalarım genellikle ofis ortamında ya da bilgisayar başında yaratıcı düşünme gerektiren süreçler şeklinde ilerliyor. Bu süreçte grafik tasarım programları, dijital çizim araçları ve çeşitli görsel yazılımlar kullanıyorum. Tasarımcılık alanında başarılı olabilmek için yaratıcılık, estetik bakış açısı, problem çözme becerisi ve detaylara önem vermek oldukça önemlidir. Ayrıca tasarım trendlerini yakından takip etmek gerekir. Çalışma saatlerim çoğu zaman esnektir. Ancak proje teslim dönemlerinde yoğunluk artabilir. Tasarımcılığın en büyük avantajlarından biri, özgün fikirler üretme ve kendini ifade etme imkanı sunmasıdır. Buna karşılık müşteri beklentilerini karşılamak ve zaman yönetimi yapmak zaman zaman zorlayıcı olabilir. Bu alan, yaratıcı düşünebilen, görselliğe ilgi duyan, yeniliklere açık ve sabırlı kişiler için oldukça uygundur. Reklam, medya, teknoloji, moda ve eğitim gibi birçok alanda tasarımcıların katkısı büyük önem taşır. Bir iş günüm genellikle tasarım yapmak, fikir geliştirmek, düzenlemeler yapmak ve ekip çalışmalarıyla projeleri tamamlamakla geçiyor. Dijitalleşmenin artmasıyla birlikte tasarım alanının önemi her geçen gün artmaktadır. Bu alanda çalışmayı tercih etmemin en önemli nedenlerinden biri, hayal gücünü somut çalışmalara dönüştürme ve insanların günlük hayatına dokunan tasarımlar üretme imkanı sunmasıdır. Tasarımcılık sayesinde görsel iletişim daha etkili ve anlamlı hale gelmektedir.